Dur aşkım, ürün deniyorum. Bugün sosyal medyada görüp aşırı merak ettiğim ürünleri aldım. Yani bulabildiklerimi aldım. Bu bir ihtiyaç alışverişi kesinlikle değil. Tamamen influence olduğum tavsiye alışverişi. Bakalım influencerların o çok beğendiği ürünler söyledikleri kadar var mı? Bobbi Brown'la başlayacağım. Zaten bir ürün var. Herkesin böyle ayıla bayıla önerdiği o baz. Daha önce hiç denemediğim için 15 mililitre aldım. Herkes diyor ki hayatımın sonuna kadar bir baz kullanacak olsam o kesinlikle bu olurdu. Aşırı iyi nemlendiriyor falan diyorlar. O yüzden hemen deneyeceğim. Yapısını bıraktığı hissiyatı sevdim. Kokusunu çok beğenmedim. Biraz ilacımsı gibi. Bakalım bu kadarcık şeye 1150 verdiğimize değecek mi? Fondöten almadım. Kapatıcılarla devam edeceğim. Bu kapatıcıları da inanılmaz övüyorlar. Bir de şu 136 numaralı kapatıcı fırçasını çok övüyorlar. Çok da uygun fiyatlı. Bendeki 20 numarası. Aa, çok hafif bir ürün. Hiç hissettirmiyor varlığını resmen. Ve kapatıcılığı da bayağı iyi. Ve sanırım bazdan dolayı bildiğin cildimde kaydı, yakından bak. Üçüne de bayıldım. Şunları başka zaman deneyeceğim, yorumlayacağım. Watsons'la devam ediyorum. Kontürüm bitiyor tatlım. Şu far paleti.